Uğur Mumcu araştırmacı gazeteciydi. Aslen hukukçuydu. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden 1965'te mezun oldu. Ama asistanlık yaparken bile aklı gazetecilikteydi. Öğrenciliği sırasında Cumhuriyet Gazetesi'nde yayımlanan Türk Sosyalizmi başlıklı makalesiyle Yunus Nadi ödülünü aldı. Mumcu'nun 1971 yılında bir yazısında kullandığı "Ordu uyanık olmalı" sözleri Türk Silahlı Kuvvetleri'ne hakaret sayıldı. Mamak askeri cezaevinde bir yıla yakın kaldı. Çıkınca yazmaya devam etti. Hem köşe yazıları hem araştırmaları hem de kitapları ses getiriyor, tartışmaların odağına yerleşiyordu. Bir yandan Papa'ya silahlı saldırının tetikçisi Mehmet Ali Ağca ve bağlantılarını mercek altına alıyor, bir yandan da pkk lideri Abdullah Öcalan'ın Milli İstihbarat Teşkilatı ile ilişkili olduğu iddiasını araştırıyordu. Hizbullah, pkk ve kontragerillayı inceleyen makalelerde yazdı. En ses getiren kitaplarından biri Rabıta adını taşıyordu. Kitapta Suudilerin desteklediği İslamcı Rabıta örgütünün Türkiye'deki faaliyetlerini gün yüzüne çıkarmıştı. Son dönemlerde pkk ile Kürt sorununu birbirinden ayıran bir bakış açısıyla araştırmalar yapıyordu. Çalışmaları çeteleri, onların devletteki yapılanmalarını ve silahlı örgütleri rahatsız ediyordu.
Terör bir insanlık suçudur. Bu terör kim tarafından yapılırsa yapılsın, devlet tarafından da yapılırsa yapılsın, bu olayları suskunlukla geçirmek bir insanlık suçudur.
Hedefteydi. Tehditler alıyor ama yolundan dönmüyordu. 24 Ocak 1993 günü Mumcu ailesinin 1984 model 06YR 245 plakalı mavi Renault otomobili Ankara Gazi Osman Paşa'daki evin önünde park halindeydi. Arabaya bomba düzeneği yerleştirilmişti. Mumcu soğuk bir pazar sabahı arabaya bindiği gibi bomba infilak etti.
Böyle bir şey yıllardır yaşanmamıştı. Olay çok tanınmış, çok düzeyli bir gazetecinin teröre kurban gitmesiyle sınırlı değil.
AFP, Mumcu'nun köşe yazılarında yolsuzluk olaylarına ve Türk mafyasına sık sık yer verdiğini kaydetti.
Ankara buz kesti. Suikaste İPTA-C ve Hizbullah gibi örgütler üstlendi. Soruşturma Devlet Güvenlik Mahkemesi'nde başladı. Ancak soruşturma dosyası tamamlanamadı. Bu arada davaya bakan savcı dosyayı savsaklamaktan disiplin cezası aldı. Ama savcı asker olduğu için ceza infaz edilemedi. Mecliste konuyla ilgili kurulan komisyondan da bir sonuç çıkmadı. Uğur Mumcu'nun eşi Güldal Mumcu'nun anlattığına göre suikastin aydınlatılmasından sorumlu dönemin Adalet Bakanı Mehmet Ağar kendisine şöyle demişti. Öyle bir iş ki adeta duvar gibi. Bir tuğla çekersek duvar yıkılır. Nitekim soruşturma yıllarca sürdü. Yargılamaysa ancak 7 yıl sonra başladı. Davanın adına Umut dendi. Ancak süreç umutları boşa çıkaracaktı. Dava dosyasına göre Mumcu'yu katleden örgüt İran destekli Tevhid Selam ve Kudüs ordusuydu. Mumcu'nun aracına bombayı Oğuz Demir diye birinin yerleştirdiği iddia edildi. Oğuz Demir hiçbir zaman bulunamadı. Ankara 11. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen ve yıllar boyu bir arpa boyu yol alınamayan dava cinayeti aydınlatamadı.
O günden bu yana her ölüm yıl dönümünde yeniden akla düşen Mumcu suikasti bir suç örgütü liderinin itiraflarıyla yeniden gündemde. İktidarla çıkar çatışmasına giren ve yurt dışına kaçan Sedat Peker, geçen Mayıs ayında suikastin failinin dönemin Adalet Bakanı Mehmet Ağar olduğunu öne sürdü.
Uğur Mumcu şehit ediliyor. Yanına ilk gelen kim? Katilden önce gelir Mehmet Ağar.
Mumcu suikastinden bu yana tam 12 hükümet değişti. Ancak hiçbiri o tuğlayı çekmeye cesaret edemedi.